Tamam.
Dövizle devam edelim bence.
Tamam.
Yani uzun süredir bir baskıya, bir müdahaleye rağmen yukarı yönlü bir gidişat var.
Evet. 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 Evet.
Bu gidişatın e, beklenmedik bir şekilde değişmesi söz konusu olabilir mi? Böyle olursa ne olur ve hani yıl sonu demeyelim ama en azından önümüzdeki dört beş ay için ya da üç dört ay için biraz daha kısa vadeli konuşursak.
Şöyle söyleyeyim, bir, yine biz gerçeklerden konuşalım. Döviz çok ucuz kaldı. Buna kızanlar olacak.
Evet.
Vatandaş buna kızıyor bilmediği için ama biz sanayici, üretimci bir sürü insanla beraberiz. Ee, Türkiye'de ucuz kalmasının şöyle bir efektleri oldu. Bir sürü şirket kapanıyor. Mısır'a, Kazakistan'a, başka ülkelere gidiyor. Bu bir. Bir sürü insan İstanbul'da evini satıyor. Esenyurt'ta, Bağcılar'da evini satıyor. Miami'de, Florida'da ev almaya kalkıyor. Bunlar hep Türkiye'den kaçan bir para.
Evet.
Yani bu paralar geri dönmeyecek demektir. Yunanistan'a çok giden oluyor. Bunların, bunlar hep ekonomiye zararlı. Aynı şekilde bunu yapamayan İstanbul'da veya Bodrum'da ya da başka bir yerde tatil yapmak yerine işte Yunan adalarına gidiyor. Şimdi bunların hepsi döviz kurunun o kadar ucuz kalmasından oldu. Döviz altmış beş olsaydı e, ya da yetmiş olsaydı kimse bunu yapamazdı.
Kimse yapamaz.
Şimdi o kadar ucuz kaldı ki bakın ithalat cenneti olmaya başladık tekrardan. Bunu iki bin iki ile fiyatı aynen o fiyata bilmem caddede yani olacak şey değil.
Toskana'da villalar var mesela. Evet.
Şimdi iki bin on iki, iki bin iki ile iki bin on iki arasında bu hatayı yaptık. Biz bu bir hataydı. Sonra ne oldu? Devalüasyonlarla bunun cezasını çektik. Şimdi Türkiye tarihinde e, yaklaşık altı tane resmi yanılmıyorsam iki üç tane de böyle resmi olmayan hafif artışlarla devalüasyon olmuştur.
Hı hı.
Bütün bu devalüasyonlar ne zaman olmuştur diye sorarsanız uzun süre döviz kuru enflasyonun altında kaldığında olmuştur. Dolayısıyla uzun süre enflasyonun altında doları tutarsanız dolar bir gecede bir gün gelir patlar. Bu üç ay sonra olur, üç yıl sonra olur, beş yıl, bunu kimse bilemez. Bu dere yatağına ev yapmak gibidir, hep bunu söylüyorum. O bir gün sizi mahveder. Dolayısıyla bizim hep söylüyorum bir an önce bunu da hükümetin güzel güzel anlatması lazım. Ee, bu dövizin çok ucuz kalması iyi bir şey değildir. Hafif hafif artması lazım diye anlatmamız da lazım.
Hı hı.
Bizim anlatmamız lazım, hükümetin de anlatması lazım. Faiz düştükçe bir kısmı bu borsanın arttığı gibi, konutun arttığı gibi, arsanın arttığı gibi dolar da artacaktır.
Hı hı. Dolara da gidenler olacaktır. Evet.
Dolayısıyla bu da gayet sağlıklıdır. Doların artmaması, bakın doların çok artması felakettir. Doların çok düşmesi de felakettir. Tansiyon ve şeker hastalığı gibidir. İkisinde de çok artarsa ölürseniz, çok düşerse de ölürsünüz arkadaşlar. Hiç kimse konuşmuyor. Tansiyonunuz sıfıra düşerse ölüyorsunuz. Evet. Ölülerin tansiyonu sıfırdır. Aynı şekilde e, tansiyon e, şey olursa, şeker çok düşerse de ölürsünüz. Benim babam şeker hastasıydı, oradan biliyorduk. Yani tabii. Yanında hep şeker taşırdı. Olması gereken seviye nedir derseniz Amerikan enflasyonu eksi Türkiye enflasyonu. Türkiye'de elli ise altmış ise, Amerika'da yüzde beş ise, arada yüzde elli beşlik bir fark varsa yüzde elli elli beş her yıl o günkü enflasyon neyse o civarda artması lazım.
Hı hı.
Şimdi biz geçen yıl yüzde yirmi artırmışız dolara. Arada yüzde otuz bir açık oldu. Ondan önceki yılda yüzde yirmi. Arada böyle bir yüzde elliye yakın bir aşırı enerji birikti orada, deprem gibi düşünün. Yani o yüzden bunun yolu küçük küçük, bugün kırk iki olsun, bugün kırk üç olsun, yavaş yavaş o Değerine gelsin ki yarın öbür gün bir gecede patlamasın.
Bu Türkiye'yi de yabancı nezdinde çok pahalı hale getiriyor.
Bravo. E tabii pahalı olduğu için adam gelip yatırım yapmıyor.
Evet.
Yani bugün borsanın turist gelmiyor, üretim yapılmıyor.
Turist de gelmiyor. Yani işin hem bir mikro yanı var hem bir makro yanı var.
Her açıdan, her açıdan. Dolayısıyla işte bunu vatandaş ama bunu anlatamadı bakın. Bizim siyasi iktidarlarımız bunu hiçbir zaman Türkiye'de anlatamadı.
Evet.
Geçen bir üretici anlatıyor Mert, on bin liraya yaptı, on bin dolara yaptığım şeyi bugün on üç bin dolara çıktı diyor. Yani bu carry trade'le mesela yabancı da çok böyle sattı paraları, geldi buradan acayip para kazandı bu sene.
Evet, evet.
Doların artması, parayı bozuyorlar, Türk lirası faize koyuyorlar. Bizim vatandaşımız mesela Türk lirası faizden korkuyor ya. Bir sürü yabancı biliyorum, biliyor musunuz?
Doğru.
Dubai'den kredi çekti adam.
Geldi Türkiye'de faize koydu.
Geldi Türkiye'ye dolara sattı, T L faize koydu. Benim Ayşe teyzem dolarda dururken onlar burada para kazandı. Yavaş yavaş artması gayet normaldir ve olması gerekendir. Ama bu olmaz ise, uzun süre durar, durursa böyle, işte o zaman daha önce başımıza gelen Türkiye Cumhuriyeti'nde olan, altı kez olan, daha sonra da iki üç kez olan, dokuz kez olan şey tekrar başımıza gelir.
Hı hı.
Bir gecede artar. Bu daha tehlikelidir. Bir gecede artmaması için ben doların, yani bugün faiz yüzde üç buçuksa, yüzde iki, iki buçukta ben şeyi, ya da enflasyon yüzde üç buçuksa yüzde iki buçukta doların artmasını görmeliyim ki patlayacak yeri kalmasın. Anlatabiliyorum değil mi? Yani çünkü çok zor. Biraz evet, gazının aynen öyle alınması lazım.
Gazının ufak ufak alınması lazım.
Ne güzel söyledin. Gazın, yani deprem gibi, yani yedi nokta dört Allah korusun olacağına altı buçuk, altı buçuk, altı altı olursa o yedi nokta dört kalmayacak. İktisatta bize ilk öğrettikleri konulardan biridir. Enflasyon olan yerde döviz kurunu sabit tutmak felakettir. Felakettir ve üretim batırır. Daha önce oldu işte iki bin iki ile iki bin on iki arası yaptık. O zaman hani diyenler vardı bir lira olacak.
Evet.
Ya olmasın dedim bir lira. Bir anda bir buçuklardan yirmilere kadar çıktık.
Evet, evet.
Faizin düştüğü dönemlerde döviz borcu, borcumuz varsa mutlaka kapatalım. Dövizde e, borçla döviz al, yani döviz borcumuzu yani tutmayalım. Yani risk, yani o şey olur olmaz bilemem.
Hı hı.
Yani şey gibi tekrar söylüyorum. Yani dere yatağına ev yapıp da orada beklemeyelim arkadaşlar. Deprem zemini olan bir yere gökdelen dikip beklemeyelim. Olmadı Mert abi. Bak yıllardan beri yaşıyoruz. Bir gecede olur. Allah vermesin. Burada da aynı şekilde. Aynı şekilde de illa döviz artma riskini düşünenler için de mutlaka döviz bazı varlıklarda, dolar değil, euro değil. Çünkü onlar artsa da enflasyonu onların da var.
Hı hı.
Para kaybettiriyor ama işte altın, gümüş e, ya da eurobond gibi varlıklar içinde olalım ki en azından döviz arttığında ha, en azından o riski hedge etmiş oluruz yani.
Hı hı. Bunlar da artsın. Döviz borcu olanlar ne yapmalı diye daha önce de e, konuklarıma sormuştum. O halde kapatabiliyorsa kapatsınlar bu borcu kademeli olarak.
Evet. Evet. Kadem olarak aynen öyle.
Hemen kapatamıyorlarsa da hı hı.
Kat katını kadar kapatsınlar. Ya da viop diye bir şey var bilmeyenler için, özellikle viop çok güzel bir şeydir. Viop nedir? Vadeli işlemler borsasıdır.
Hı hı.
Orada yüzde on teminatla yüz liralık dolar alarak riskini hedge ediyorlar. Yani büyük şirketler bunu yapıyor. Mesela bir adamın yüz bin dolar borcu var. yüz bin doları dolara yatıracağına on bin dolarlık oradan alıyor V I O P'tan.
Hı hı. Hı hı.
Ama yarın gün kur fırlarsa kendini sigortalamış oluyor. Viop sigorta demektir. Mutlaka bunu V I O P'a bakın, araştırın. Döviz riskini öyle azaltın yani.
Altının yine yastık altı olanının tercih edildiği ortaya çıktı.
Tabii ki. Her zaman. Her zaman. Her zaman.
Ee, kazandırmaya da devam etti.
Evet.
Hem altınla ilgili beklentiyi sormak istiyorum hem de altının artık alternatifleri de var.
Hı hı.
Sertifikası var,
Hı hı. Hı hı.
Hı hı.
Hissesi var. Bir de fiziki var elbette.
Hı hı.
Hangi altın kime uygun?
Ya bence her zaman fiziki her zaman en iyisidir. Çünkü fiziki olan varlığı hepsini kolay kolay satamazsınız, harcayamazsınız, kıyamazsınız. Dolayısıyla ben her zaman fiziki almaktan yanayım. Ama fiziki alacak durumumuz yoksa da gram altın, sertifika değil de gram altın, internetten alınan gram altın gayet mantıklı olabilir ama fiziki her zaman tercih etmek lazım.
Hı hı.
Ee, niye fiziki? Ee, işte tercih etmiyor bazıları, işte taşımak zor geliyor. E, orada da şeyden çok korkuyor.
Muhafaza etmek, güvenlik.
Muhafazadan yok, şeyden de çok korkuyorlar. O da çok çıkmış. Sahte altın.
Evet, doğru.
Adam diyor abi bir kilo alacağım, yok bir kilo dört milyon para vereceğim bütün hayatım boyuncaki para, evimi sattım. Ya o altın diyor sahte çıkarsa.
Doğru.
Dolayısıyla güvenilir bir kuyumcudan alıp bankada, kasada tutmak en iyisi gibi gözüküyor. Ama onu da yapamıyorsanız böyle gram altın. Fonu çok tercih etmiyorum. Eskiden fonlar çok iyiydi. Artık fonlara vergi geldi. Altın fonlarına, o da bence çok yanlış bir karardı.
Hı hı, hı hı.
E, İnşallah o karar da değişir. Altın fonlarında vergi olduğu için normal gram altın alarak internetten almak da online olabilir yani.
Ve önümüzdeki dönemde de yükseliş trendi sürer mi? Hı hı.
üç bin altı yüz üç bin yedi yüzü görürsek evet. Ama o kadar hızlı çıktı ki yani altın, unutmamak lazım. Ee, yaklaşık on, iki bin on birden iki bin, bakın çok önemli. iki bin, çoğu insan bilmez. Türk yatırımcısı altın para kaybettirmez diye düşünüyor ama aslında altın acayip para kaybettirdi. iki bin on bir ile tabii iki bin on birde bin dokuz yüz dolar olan altın iki bin yirmi ikide bin yedi yüz elli dolardı.
Öyle mi?
on iki yıl boyunca altın hiç kazandırmadı, bırak zarar ettirdi dolar bazı.
Oh.
Ha, biz bunu niye hissetmedik? Biz T L bazı baktığımız için Ayşe teyzeler T L bazı bakıyor. Ya arttı diyor. elli liradan beş yüz liraya çıktı ama dolar bazı çok zarar ettirdi. Altın o kadar sıkışmıştı ki çok güzel patladı iki yılda. iki yılda yüzde yüz yaptı dolar bazı. bin yedi yüz olan üç bin beş yüz oldu. Altın ve gümüş ama yine de her zaman portföylerde bir miktar olması lazım. Çünkü bu bir sigorta. Çünkü yarın öbür gün biz o kadar dünyayı deliler yönetiyor ki şu anda. Gerçekten yani İsrail'deki garip bir acayip adam, Amerika'daki acayip bir adam. Bunların ne yapacakları belli değil. Bir anda böyle bir risk yaşayabiliriz. Türkiye'de de aynı şekilde kur riski yaşayabiliriz. Çünkü kur patladığında altın da patlıyor. Dolayısıyla devalüasyon olursa altından da çok güzel para kazanırsın. Dolayısıyla her zaman kötü gün altınımız olması lazım. Kötü gün gümüşümüz olması lazım.
Anneanne babaanne usulü.
Aynen öyle. Yani benim her zaman yani Allah korusun yani borsa çöktü diyelim. Düşünsene kötü bir erken seçim kararı açıklandı. Kötü bir savaş dünyada oldu. Borsa çöktü. Ne yapacaksın? Senin o çocuğunun masrafını ödeyeceğin bir yerin olması lazım. O dönemler işte altın. En azından diyorsun bak altınım arttı. Gideyim altından bozayım da kurtarayım kendimi diyorsun. Dolayısıyla sigorta olarak her zaman bunları tutmamız lazım. E, sorunuzun cevabı şu an ne ucuz kaldı? Ben ne alınır demiyorum. Ne ucuz kaldı dediğimde e, Türk borsası e, hala ucuz. E, epey ucuzdu. Bu dokuz binken epey epey ucuzdu böyle. Bas bas bağırıyorduk yani bütün televizyonlarda falan. Hani